Bugün yeni bir macera daha yaşıyoruz. Daha doğrusu ben yaşıyorum. İşte bazen de ne derler ya, akılsız başın cezasını ayaklar çeker misali. Valla ben de şu anda tam onu yaşıyorum. Sayın İhsan abimle gelmiştik görün diye flamingo çekmeye. Valla çektik ama işte dönüşümüz biraz enteresan oldu. Arkadaşın aracı otomatik kilit olduğu için aracı anahtarı alıp çekim yapacağım alana gittim. Dönüşte arabayı teslim ettim ama anahtarı teslim etmeyi unuttum. O da almayı unuttu. Dönüşte <laughs> peki anahtar olmayınca araba maalesef çalışmadı. Ben de yaklaşık arabadan 3-4 kilometre uzaktayım. Arabaya doğru yolu kullanmaya çalışsam bir iki saate gidemem. İşte ancak şöyle gördüğünüz gibi sazlıkların, şuradan başladım. Sazlıkların arasından, sazlıkların üzerinden arabaya gitmeye çalışıyorum, çalışıyorum ama şuradaki dere nedir? Gerçi çizmemiz var ama şöyle hızlı bir şekilde geçmem lazım ki valla geçtik. Kısa yolu kullanmaya çalışıyorum. Allah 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 Allah. Allah Allah battım. Aha. Evet.
Fazla işi riske sokmadan kamışların üzerinden yola devam etmem lazım. Çünkü gördüğünüz gibi battım biraz. Şimdi ıslanmak bir şey değil. Allah korusun. Bataklığa denk geliriz. Şu anda bataryam da bitmek üzere. Kapatmam lazım. Her an bir durum olursa İhsan abi bana ulaşsın. Hay.